Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sonbahar tüm güzelliğiyle devam ediyor. Sonbaharı seviyorum ben. Böyle yaprak dökümünü, sarının, kahverenginin bu tonları yeşilin üzerinde çok hoş duruyor. Gerçekten şu güzelliğe bakar mısınız? Hayranım. Ama işte bir tek sevmediğim yanı çimlerimin üzerine çok yaprak dökülüyor ve bu yaprakları çimlerin üzerinden günlük temizlemek zorundayım. Yoksa çimler havasız kalarak ölürler, yok olurlar. Şöyle ağaca da bakın, epey az kaldı yapraklar. Yarı yarıya döktü gibi yaprağını. Ağaçlara da yapraklarını döktükten sonra meyve tutmaları için bakımlar yapmam lazım. Onları da paylaşırım sizinle. Bu ön bahçede de yine yaprak dökümü burada da var. Kasımpatılarım bu arada çok güzel açmaya devam ediyorlar. Bu öndekiler açtı. Hatta öndekiler neredeyse ömrünü tamamlayacak. Çok erken açtı bunlar. Yaklaşık 2 ay oldu. Arka kısımdakiler daha yeni yeni açmaya başladı. Kasımpatının da bu yönünü çok seviyorum. Hepsi aynı anda açmıyor. Böyle güneş alan daha erken açıyor. Güneşi az alan biraz daha geç açıyor. Erik ağacının yapraklarını görüyorsunuz. Çimlerin arasına girdiler. Yaprak toplama aletim çalışmaya başladı. İnanın ona çok sevindim ve işimi çok kolaylaştırıyor. Şimdi görmüş olduğunuz bu kadar yaprağı çok kısa sürede toplayacağım. Sarmaşıklar da şu şekilde bordo bordo renginde yaprak döküyor. Gerçekten kahverengi, sarı, bordo, yeşil her renk var bahçede ve bu çok hoş. Şimdi yaprak toplama aleti gerçekten o kadar güzel topluyor ki ya, ben bu aleti çok özlemişim. Bozuk olmamasına da çok sevindim. Yaprak tıkamış gözünü. Islak yaprak çekmişim. Bu aletle yaprak toplarken dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan bir tanesi ıslak yaprak toplamayın. Boruları, yaprak çekme borularını tıkayabiliyor. Bende de öyle olmuş. Biraz zor açtık biz, taşlaşmıştı yapraklar kanallarında. Bir şiş yardımıyla açtık biz ve çok güzel çalışıyor şu anda. Ama üflemeyi hala yapmıyor. Bu yaprakları bir de şöyle üfleyip bir arada toplasa, ondan sonra o kısımda çektirsem daha işim kolay olacak. Üfleme sorununu da gidereceğiz inşallah. Onu da yapacağız eşimle boş bir zamanda. Oturup ilgilenemedik. Şöyle bakın, bu şekilde bile çok güzel topluyor. Yaprak toplama makinesiyle yaprak toplarken torbasının fermuarının kapalı olmasına dikkat edin. Fermuar açık olursa buradan aldığı yaprağı arkadan öğüterek çıkarıyor ve sizi müthiş bir toz içerisinde bırakabilir. Nereden biliyorsunuz derseniz başıma geldi, oradan biliyorum. Toz içinde kaldım, unutmuşum fermuarı çekmeyi.
Gerçekten böyle bu işleri yaparken böyle hem eğlenceli hem de komik anlarda yaşıyoruz. Çok güldük tabii ben böyle toz içinde kalınca. Torbası da oldukça fazla yaprak topluyor. Burayı iki kez dökerek topladım. Çünkü çok güzel sıkıştırıyor. Adeta presliyor gibi diyeyim. Çok da hızlı bir şekilde bakın şöyle sizinle konuşurken yavaş yavaş hemen şu alanı toplamış oldum. Şimdi birazdan hepsini toplayacağım. Yarın güneşte de şöyle bir hafif bir serpme şeklinde sulama yapacağım. Çim gübreledikten sonra eğer sonbahar çok kurak geçiyorsa, ayda bir ya da iki yağmur yağmıyorsa çimlere çok hafif bir sulama yapılabilir. Özellikle şu güneş gören ve yıpranan kısımlara yapabilirsiniz. Bakın güneşi daha az alan ve üzerine basılmayan kısımlar daha iyi durumda. Buraya sürekli yaprak döküldüğü için, her gün de bu şekilde burada yaprak topladığımız için burası fazla yıpranmış durumda görüyorsunuz. Şöyle torbasını doldu. Ben artık bunu çıkaracağım. Bunu çıkarmak da çok kolay. Tek elimle zorlanıyorum ama iki elle şöyle basınca çok kolay bir şekilde yerinden çıkıyor. Zaten yerine yerleşen mekanizmaları var. Çim ekimi konusunda da biraz daha bilgi vermek istiyorum. Şimdi şöyle bu yaprakları öğüttüğü için ben bunu sebze ektiğim alana gübre olarak kullanacağım. Çok iyi olacak. Bakın şu kısmı da hatırlıyor musunuz? Buraya kabak yatmıştı. Buradaki çimlerim oldukça sararmıştı, kurumuştu. Burada hiç çim yoktu. Buraya bir canlandırma yapmıştım. Havalandırma ve gübreleme yapmıştım. Bakın sonuç gayet güzel. Burada uyanma ve canlanma başladı. Yeşil çimler görüyorsunuz. Şu anda mevcut. Çimler yeşerdi. Boşluklar var ama ilkbaharda bu boşlukların büyük bir kısmının dolacağını tahmin ediyorum. Belki şu kısım dolmazsa. Bakın şöyle görüyor musunuz? Yeni yeni minik minik çimler geliyor aradan. Kardeşleşme geliyor. Köklerden uyanma var. Ve bu kısımda da yeniden çim ekmeme gerek kalmadı. İlkbaharda duruma göre sıklaşmazsa hafif bir yama çimi yapabilirim. Bu kabağım da burada meşhur kabağım ve bakın hala kabak yapıyor maşallah diyeyim. Çok da güzel. Sökmeye kıyamıyorum ama artık bugünlerde sebzeliğimi de sökmem gerekiyor. Sinek böcek de gelmiş tabii kabaklara. Bakın üzeri kabak dolu hala ve Kasım sonuna yaklaştık. Kasım sonunda bile hala kabak alıyorum. Bakın şu şekilde küçük sinekler de gelmiş. Artık bunlara bir işlem yapmama gerek yok. Kabağımı sebzelerin domates, biber, patlıcan onları da sökeceğim artık bugünlerde. Ve üzeri de hala hepsinin sebze dolu bu şekilde kabak gibi hepsi. Biberler de böyle, fasulyeler de böyle ama artık sökmem gerekiyor. Söküp yerini yeniden ilkbahar için doğal gübreler ile yerini hazırlayacağım. Bu dökülen yaprakların hepsini öğütüp sebzeliğe atıyorum zaten. Bakın şöyle güzelce temizledim.
Yaprak dökülen kısmının ne kadar yıprandığını görüyorsunuz. İlkbaharda inşallah buralar yeniden toparlanırlar. Çim o kadar güzel bir bitki ki doğru bakım ile çimi çok kısa sürede toparlarsınız. Yanlış birkaç uygulama ile de çok kısa sürede kaybedebilirsiniz. Çim öyle bir şey. O yüzden çim konusunda, çim bakımında dikkatli olmanızı, tecrübe biriktirmenizi öneririm. Benim çok sayıda çim paylaşımım, çim videolarım oluyor. Benimle birlikte rutin bakımlarını yapabilirsiniz. Güllere de bakım yapmam lazım. Şöyle görüyorsunuz. Bu kıyıları dökülen bütün yapraklarla besledim. Bugünlerde artık çim ekimi işini de yavaş yavaş sonlandırmanız lazım. Bundan sonra ekeceğiniz çimler çıkmayabilir. Eğer bölgenizde don oluyorsa da donma riski yaşayabilirsiniz. O riski almamak için, emeklerinizin boşa gitmemesi için artık çim ekimini durdurup ilkbaharda çim ekin. İlkbaharda da hava durumuna göre cemreler düştükten sonra başlayacağız inşallah çim ekmeye. Ben ekmeyeceğim ama sizlere yol göstereceğim. Şu ön bahçede de görüyorsunuz ayva ağacımız var. Ayvaları olgunlaşmaya başladı. Ayvaya da kırağı düşmeden önce toplamayın. Erken toplarsanız lezzetli olmaz. Kırağı düştükten sonra ayva çok daha lezzetli olur. Bu kısımda da görüyorsunuz temizledikten sonra böyle çok güzel bir şekilde çimler ortaya çıktı. Ben bu çimin yeşil dokusunu çok seviyorum. Aslında çim bakımı zor değil de biz biraz zorlaştırıyoruz. Hem çim hem ağaç bir arada olmuyor. Maalesef ben hem çim dikmişim hem ağaç dikmişim. O yüzden de ağaçların yaprakları çimlerin üzerine dökülüyor. Şimdilik hoşça kalın.